Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Şans Topu çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans Topu çekilişini bu iki yanımda gördüğünüz makinelerde gerçekleştiriyoruz sevgili izleyiciler. İlk makinemizde gördüğünüz gibi otuz dört adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklima Kaya, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özlem Süsler, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ederim. Şans topu çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için otuz dört adet toptan beş şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve sonra bir diğer makinemize geçeceğiz. İkinci makinemizde yine sizler için on dört adet toptan bir şanslı numaranın çekilişini de bu makinemiz sizler için gerçekleştirecek ve eğer siz bu beş artı bir bilen altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız ve şunu da hatırlatmak isterim sevgili izleyiciler, sıfır artı bir bilseniz bile ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını açıklamaya. Şans topu çekilişi heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız altı yüz seksen sekiz bin sekiz yüz otuz üç T L. Bakalım bu akşam kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda da saatlerimize bakıyorum. yirmi sıfır iki gösteriyor sevgili izleyiciler. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve şans topu çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Evet, makinemiz şeffaf küre içerisine toplarını aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Bakalım ilk şanslı numaramız ne olacak?
on üç ve sıra geldi makinemizin sizler için belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Makinemiz tarafından belirlenen ikinci şanslı numara otuz üç oldu. Sıra geldi üçüncü şanslı numaraya. on sekiz ve sıra geldi dördüncü şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. otuz iki ve sıra geldi ilk makinemiz için son şanslı numaraya. Evet, on yedi ilk makinemiz için son şanslı numara oldu. İlk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı ve sıra geldi ikinci makinemize. on dört adet toptan bir şanslı numarayı da sizler için ekranlarınızda da görüyorsunuz. Bu makinemiz belirleyecek. on dört adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Tekrar tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Evet, makinemiz artı bir numara için toplarını karıştırıyor. Daha önce de belirttiğim gibi sıfır artı bir bilseniz bile ikramiye kazanma şansına sahipsiniz.
Artı bir numara üç oldu sevgili izleyiciler. İki makinemiz de sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları tekrar edelim. on üç, on yedi, on sekiz, otuz iki, otuz üç ve artı bir numara üç. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda da gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Şans Topu çekilişimizin sonuna geldik sevgili izleyiciler. Bizler her çarşamba ve pazar Şans Topu çekilişi heyecanıyla saat yirmide yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Bu akşam saat yirmi bir otuzda Süper Loto Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizleri o heyecanımıza da bekliyoruz sevgili izleyiciler. O zamana kadar şimdilik hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.